Bugün size gerçekten şaşırtıcı bir şey paylaşacağım. Duyduğunuzda keşke bunu daha önce bilseydim diyeceğiniz kadar güçlü bir iltihap önleyici gıda var. Bunu söylemek kolay değil ama deneyimlerimle size şunu söyleyebilirim. Bu yiyecek, bağırsaklardaki iltihapları, eklem iltihaplarını ve daha fazlasını iyileştirme potansiyeline sahip. İltihap konusu aslında düşündüğünüzden çok daha derin. Özellikle bağırsaklar ve eklemler arasındaki bağlantıyı anladığınızda bir şeylerin nasıl değiştiğini fark edeceksiniz. Hangi besinlerin bağırsaklarımızda iltihap yaratıp eklem ağrılarına yol açabileceğini öğrenmek gerçekten çok önemli. İnanın bana, iltihap sadece hafif ağrılar demek değil. Aksine vücudunuzdaki pek çok sorunun başlangıcı olabilir. Şimdi gelin bu sorunu daha yakından inceleyelim. Birçok kişi bağırsakları ile ilgili ciddi sorunlar yaşadığında hala bunun nedenini anlamıyor. Yediklerimiz en büyük tetikleyicilerden biri. Tahıl içeren gıdalar, özellikle gluten gibi maddeler vücutta büyük bir iltihaplanma yaratabiliyor. Birçok kişi bunun farkında bile değil. Mesela eklemlerinizde ağrı hissettiğinizde sebebin aslında yediğiniz bir dilim ekmek olabileceğini hiç düşündünüz mü? Ya da şeker, abur cubur ve alkol. Evet, bu gıdalarda iltihaplanmayı artırıyor. Artık düşünmelisiniz. Her şey aslında neyi yediğinizle ilgili. Marketlerdeki ürünlerin yüzde seksen üçü işlenmiş gıdalardan oluşuyor. Düşünsenize, bu kadar fazla işlenmiş gıda vücudumuzda ne kadar iltihap biriktiriyor. Abur cubur yediğinizde sadece midemizdeki rahatlık hissini kaybetmiyorsunuz. Aynı zamanda bağırsaklarınızda, eklemlerinizde, her yerde biriken bu iltihaplar vücudunuzu yavaşça etkisi altına alıyor ve bir noktada kendinizi gerçekten bitkin hissediyorsunuz. Ee, bunun yanı sıra mısır ve soya gibi genetik işleme uğramış ürünlerin de çok dikkatli tüketilmesi gerekiyor. Genetik mühendislik ile yapılan bu ürünler vücudumuzda beklenmedik sorunlara yol açabiliyor. Mısırın içinde bulunduğu birçok ürün, özellikle şekerleme, cips ve hazır yemeklerde ciddi anlamda iltihaplanmaya yol açabiliyor. Ama bunlar ne kadar popülerse o kadar da uzak durmamız gereken yiyecekler. Mısır şurubu asla olmamalı. Evet, bunların hepsini duyduktan sonra biraz da çözümden bahsedelim. Her şeyin başı sağlıklı ve doğru beslenmek. İltihaplanmanın çözümü aslında oldukça basit bir besinle karşımıza çıkıyor.
Glutamin, belki daha önce duymamış olabilirsiniz ama glutamin bağırsak sağlığınız için çok kritik bir amino asittir. Bağırsaklarınızdaki hücreleri besler, onları onarır. Bu aslında bağırsaklarımızın iltihaplanmasını engellemeye yardımcı olur. Ve işte karşınızda en fazla glutamin içeren besin sığır eti. Evet, doğru duydunuz. Sığır eti bağırsaklarınızda iltihaplanma varsa gerçekten büyük bir kurtarıcı olabilir. Belki de ketojenik diyete başladığınızda bu kadar hızlı iyileşmenizin sebebi budur. Bağırsaklarınız sığır etinin içeriğindeki glutaminden faydalanarak kendini iyileştiriyor. Bunu fark ettiğinizde bir dilim etle hayatımı değiştirebilirim diyeceksiniz. Ama belki et yemiyorsunuz, belki vegan bir beslenme tarzı izliyorsunuz. Endişelenmeyin çünkü alternatifler de var. Lahana, özellikle kırmızı lahana, glutamin açısından gerçekten zengin bir besindir. Kendisini biraz daha yakın tanımaya başladığınızda aslında tıpkı et gibi bağırsaklarınızı besleyebilecek kadar güçlü olduğunu fark edeceksiniz. Üstelik fermente edildiğinde, yani lahana turşusu şeklinde tüketildiğinde hem bağırsak sağlığınızı iyileştirir hem de bu faydalı bakteriler sayesinde vücudunuzun bağışıklık sistemine destek olur. Evet, şimdi diyeceksiniz ki peki ya diğer besinler? Hemen söyleyeyim, koyun ya da keçi sütü ürünleri de glutamin içeriyor. Bunlar da bağırsaklarınızda iltihapları önlemeye yardımcı olabilir. Ayrıca kefir, balık, yumurta gibi besinler de bu konuda etkili. Yani aslında vücudunuzun doğru besinlerle desteklendiğinde iltihapları çok hızlı bir şekilde iyileştirebileceğini görüyorsunuz. Bu kesinlikle denemeye değer. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Şu an ne yediğinizi düşündüğünüzde vücudunuzda nasıl bir etki yarattığını hissedebiliyor musunuz? Belki de birkaç hafta sonra bu önerileri uygulamaya başladığınızda fark edeceğiniz iyileşmeler size gerçekten vay be dedirtecek. Bunu unutmayın, doğru yiyecekler ile vücudunuzda iltihapların düşüşünü gözlerinizle görebileceksiniz. Yalnızca sabır ve doğru beslenme ile sağlığınızı yeniden kazanın. Ve biliyor musunuz, sağlıklı beslenmenin bir başka önemli etkisi de ruh haliniz üzerindeki faydası. Bağırsaklarınız düzgün çalışmaya başladığında sadece vücudunuz değil, zihniniz de daha sağlıklı bir hale gelir. İltihapların azalmasıyla birlikte zihninizdeki bulanıklık ve karamsarlık da ortadan kaybolur. Artık daha enerjik, daha mutlu ve daha sağlıklı hissedeceksiniz.
Unutmayın, her şey yediğinizle başlar. Beslenme tarzınız sadece fiziksel sağlığınızı değil, mental sağlığınızı da etkiler. Vücudunuz ne yerse zihniniz de onu alır. Sağlıklı bağırsaklar sağlıklı bir zihin için temeldir. Şimdi biraz daha farkında olarak yediğiniz her lokma size sadece iltihapları azaltma fırsatı sunmakla kalmaz, aynı zamanda tüm yaşam kalitenizi artıracaktır. Yapmanız gereken tek şey doğru yiyecekleri doğru şekilde tüketmek. Eğer bir şeylerin değişmesini istiyorsanız, bugünden itibaren atacağınız adımlar size büyük bir iyilik yapacak. Zihninizi ve vücudunuzu destekleyen gıdalarla kendinizi daha enerjik, daha sağlıklı ve daha mutlu hissedeceksiniz. Ve unutmayın, her zaman her şeyin başı vücudumuza en iyi şekilde bakmaktır. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruh demektir. Bu tür faydalı bilgilerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve huzurlu kalın.